Muhammed Ali, yani ilk adıyla Cassius Marcellus Clay, on yedi Ocak bin dokuz yüz kırk iki yılında Kentucky'de dünyaya geldi. on iki yaşlarına geldiğinde boks ile çoktan tanışmıştı bile. Bir gün arkadaşıyla bisikletleriyle gezmeye çıktıklarında diğer mahalleden çocuklar tarafından zenci denilerek bisikleti çalınır. Muhammed Ali aslında onu boks hayatını iten bu cümleyi karakolda duyacağından habersiz şikayette bulunur ve bir polis memuruna şu cümleyi duyar: Boks bilseydin bisikletin çalınmazdı. Boks ile tanışmasından sonra Nasyonal ve Altın Eldiven Şampiyonası'nda amatör kayıtlara giren Muhammed Ali, on sekiz yaşında bin dokuz yüz altmışta Roma'da ağır hafif siklette ilk altın madalyasını alarak profesyonel lige muhteşem bir giriş yapıyordu. Çok kısa bir süre içerisinde yirmi iki yaşına geldiğinde, yani bin dokuz yüz altmış dört yılında ezeli rakibi Sonny Liston'u yenip dünya şampiyonu oldu ve kameralara karşı ben dünyanın kralıyım diye bağırdı. Tüm dünyaya şampiyon olduğunu ilan ettikten sonra bir şey daha ilan etmeye karar verdi ve dinini ve ismini değiştireceğini duyurdu. Artık dini İslamiyet, ismi ise Muhammed Ali olmuştu. Yaptığı bir konuşmada Vietnamlılar bana hiçbir kötülük yapmadı ki gidip onlarla savaşayım açıklaması sebebiyle hapis ve para cezasına çarptırılan efsane boksör, pasaport ve lisansının da elinden alınmasıyla hem maddi hem de manevi olarak büyük sıkıntılar yaşamaya başladı. Hatta bu sürede sadece çeşitli okullarda yaptığı konuşmalardan gelen maddi destek ile ayakta kalmaya çalıştı. bin dokuz yüz yetmiş yılında cezaevinden çıktığı gibi spor hayatına geri döndü ve eskisinden daha sıkı çalışmaya başladı. Fakat bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tüm dünya tarafından asrın maçı olarak anlatılan maçta Joe Frazier'e yenik düştü ve ilk yenilgisini almış oldu.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında daha önce yenildiği Joe Frazier ile tekrar karşı karşıya gelme şansı yakaladı. Fakat Frazier başka bir rakibini yenilip elendiği için Muhammed Ali'nin karşısına Frazier'i deviren George Foreman çıktı ve Muhammed Ali tarafından knockout edildi. Yaşadığı onca maç ve geri aldığı şampiyonluğundan sonra bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında boks hayatını şampiyon olarak bıraktığını duyurdu ve bin dokuz yüz seksen dört yılında yakalandığı Parkinson hastalığını kimselere söylemeden atlatmaya çalıştı. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi boksörü olarak bilinen Muhammed Ali, üç Haziran iki bin on altı Cuma günü solunum yollarından oluşan komplikasyon sebebiyle tedavi gördüğü hastanesinde yetmiş dört yaşında hayatını kaybetti.